Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Şu anki analiz konumuz yaklaşık olarak bundan bir ay önce analizi yapılan A R D bilişim hissesi. Bu hisse ilgili en son çalışma yaptığımda hisse destek e, şuradaki dirençlerini zorluyordu arkadaşlar. Dirençlerini zorluyordu. Ve çizdiğimiz desteklerde bakın görüldüğü gibi ne yapmış? Çizdiğimiz desteklere kadar getirmişler. Hisse yükselirken de çizdiğimiz destekleri baz almış arkadaşlar. Bakın bir burada yaklaşık olarak yüzde sekiz, yüzde yedi buçuk burada yükselmiş. Direncini kırmış, tekrardan aşağı gelmiş. Ve en son Cuma günü endeksimiz kötüydü. Ama buna rağmen hisse iyiydi. Niye? Çünkü arkadaşlar desteğine geldi hisse. Bakın görüldüğü gibi. Bu bundan yaklaşık olarak bir önce yaptığımız çalışma. İsabetli arkadaşlar. Yani analizlerimiz gayet isabetli. Hedef on ikiden vuruyoruz geri geldiği zaman. Evet. Burada da aynen bu şekilde olmuş arkadaşlar. Buradan da tepki alımı yapmış. Yaklaşık olarak yüzde beşe yakın bir yükseliş yapmış hisse. Tepki alımı yapıp. Şimdi hissede ne bekleyebiliriz? Hissede öncelikle karşılaşacağı ilk direnç noktası destek aldığı şu nokta olacaktır arkadaşlar. Burayı kırması lazım ki şu yukarıdaki e, dirençlerine kadar gelebilsin. Aynen şuradaki hareketi yapabilmesi için, bakın şuradaki hareketi yapabilmesi için bir kere bunun kırması lazım. Ondan sonra takılırsa zaten e, yukarıda takılır, tekrar düzeltme yapar, tekrar start verir. Yukarı gelirse bilin ki aşağı tekrar gelecektir arkadaşlar. Aşağı getirirler. Kıramazsa aşağı gelir, burada tepeleme yapar ve aşağıdaki desteklerini de test edebilir. Bilginiz olsun. Çok dikkatli takip etmek lazım. Yani iki üç günde bir, üç dört günde bir sıkı takip etmek lazım bu hisseyi. Yukarıda ne var? Karşılaşacağı ilk direnç noktası elli sekiz yetmiş dokuz. Bir kere elli sekiz yetmiş dokuzu kırıp üzerinde kalması lazım. Üzerinde kalmasa bir anlamı yok. elli sekiz yetmiş dokuz kırılır, üzerinde kalırsa ne olur? altmış iki kırk bir. Tabi bu rakamlar gelme hızına bağlı olarak değişir arkadaşlar. Ufak farklılıklar olur. Trend çizgisi aynı çizgidir ama geldiği rakamlar, temas ettiği rakamların sayısal verileri, sayısal değerleri biraz farklı olur. yetmiş altı on dokuz. yetmiş altı diyebiliriz arkadaşlar oraya. yetmiş altı. Peki aşağıda ne var? Aşağıda öncelikle destek olarak çalışacak önemli bir nokta işte burası. elli kırk beş. elli kırk beş desteği kırılırsa aşağıdaki diğer desteği kırk üç yirmi sekiz.
kırk üç yirmi sekizin de kırılması halinde otuz sekiz otuz dokuzlara kadar arkadaşlar gelebilir. otuz dokuz yirmi. Getirebilirler mi? Getirirler arkadaşlar. Getirirler. Getirebilirler yani. Ne kadar bir aşağısı var zaten. O dediğim rakamlarla ilgili. Bakalım. Bir şey yok arkadaşlar ya. kırk bir rakamlar. yüzde yirmi, yüzde yirmi üç aşağısı. Daha kötü yeri burası değil ama. Daha kötü yeri burası değil ama şu an ise ne ne bakabiliriz? Hissede şuna bakabiliriz arkadaşlar. Hissede şu an tepki alımı başlamış. Hangi direnciden takılıp gelecek? Biz ona bakmamız lazım. Şu an bakılması gereken nokta, takip edilmesi gereken asıl nokta bu. Bunları da yazalım. Yukarıda elli sekiz, yetmiş dokuzu var. Kırılması halinde altmış ikisi var. altmış iki kırk biri var. Bir de yetmiş altısı var. Aşağıdaki destek noktaları elli kırk beş, kırk üç yirmi sekiz ve otuz dokuz yirmi. Şu an için bu hissede e, beklenecek olan hareket yukarıdaki hangi derecede takılıp geri geleceği. Biz ona bakmamız lazım. Yani sürekli takip edemeyeceğim maalesef arkadaşlar. Etsek hani kurusu olarak da söyleriz. Şurada takılır, şurayı geçebilir. E, takip ederiz ama maalesef takip edemeyeceğiz. Ama bu hisse için şu an için görülen bu. Tepki alımına başlamış ve tepki alımında direncine kadar artık takıldığı dirence kadar para kazandıracak. Bunu gösteriyor. Evet, farklı bir analize görüşmek üzere. Hoşça kalın.